Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere Binance'ın yeni yıla özel olarak düzenlemiş olduğu toplamda 1,5 milyon dolar ödül dağıtacağı etkinlik hakkında bilgilendirmek istiyorum. Etkinliğe katılım çok basit. Günde bir kez girip kutu açmamız gerekiyor arkadaşlar ve bu 24 gün boyunca sürecek. Etkinlik aslında dün başladı. Çok hastayım arkadaşlar. O yüzden videosunu hazırlayamadım. Bu gece bakın 3'te ilk gün dolacak. Şu an 2 saatimiz var. Bu videoyu izleyen herkes lütfen ilk günü kaçırmasın. Hatta ben Telegram'dan da duyuru yapacağım. 2 saat içinde herkesin tıklamasını istiyorum. Yani bir gün kaçırırsanız ne olur bilmiyorum. Ödül azalır illaki. Ne kadar ödül alacağımızla alakalı herhangi bir elimde şu an bir bilgi de yok. Deneyeceğiz arkadaşlar. Sonuçta yatırımsız bir içerik bu. Herkes katılsın mutlaka. Ayrıyetten arkadaşlar yeni üyelere, ilk 10.000 yeni üyeye de 5 dolarlık ödül veriyorlar. O da şu an 100 küsür TL yapıyor. Yani 100 TL falan yapıyor hemen hemen. Bunların incelemesine bakacağız. Şimdi ilk olarak arkadaşlar şöyle bir etkinlik sayfasını açalım. Herhangi bir ekstra bir şey anlatmayacağım. Çünkü vakitle yarışıyoruz burada. 12. ayın 1'i yani dün başladı. Gece 3'te başladı arkadaşlar. Yani biz bu gece 3'e kadar ilk günün tıklamasını yapmamız gerekiyor. Peki ne zaman bitiyor? Arkadaşlar 12 ayın 24'ü, 12. ayın 24'ü gece 3'ten önce bitiyor. Yani son tıklamamızı ayın 24'ü gece 3'ten önce yapmamız gerekiyor. 1,5 milyon dağıtılacak. Neye göre dağıtılacak hiç bilgim yok. Onu söylemiş olayım. Etkinlik sayfası. Şimdi ben etkinlik duyurusunu videonun açıklamalar kısmına eklerim. Etkinlik sayfası var. Bilgisayardan katılanlar için gösteririm arkadaşlar. Bilgisayardan katılanlar bakın şunu yapsın. Bilgisayardan katılanlar için konuşuyorum. Videonun açıklamalar kısmında etkinlik sayfası olur. Bunu açsınlar. Giriş yapıp arkadaşlar şuradaki bakın görmüş olduğunuz gibi kutuları açsınlar. Yani bu 24 gün boyunca bunu yapsınlar. Telefondan girenlerin işi çok daha kolay. Hemen telefondan girenler bu kısmı nerede görecek onu da göstereyim. Çünkü geçen bir etkinlik tanıtmıştım. Sorulmuş, çok sorulmuş hocam bulamadım diye. Dünya Kupası etkinliğini söylüyorum arkadaşlar. Hemen telefondan giren arkadaşlarımızın nasıl bulacağını gösterelim. Evet arkadaşlar, telefonda karşınıza zaten çıkacak görmüş olduğunuz ekran. Mor kısmı var. Bakın moru görüyorsunuzdur şurada. Mouse'un ucuna dikkat edin arkadaşlar. Buna tıklayacaksınız ve daha geniş bir menü kısmı açılacak. Bakın arkadaşlar daha sonra Xmas diyor. Bakın Merry Christmas, Merry Christmas 2022. Buraya tıklayıp kutuyu açacaksınız. Yani her gün bakın 3'ten önce tıklamanızı yapın. Onu belirteyim. Kontrolünüzü yapın. Ona göre 24 gün boyunca tıklayalım. İnşallah iyi bir ödül alırız. Arkadaşlar şimdi ödül hakkında yorum yapmak doğru olmaz. Ne kadar insanın katılacağını bilmiyoruz. Kaçıranlar ödül verecekler mi? Verirler büyük ihtimal ama düşük miktar verirler. Yani 4-5 dolar da olsa 10 dolar da olsa alalım arkadaşlar. Yani bunları kaçırmamak gerekiyor. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Ben hesabıma girip bilgisayardan, yani telefondan buraya girdiğiniz zaman Merry Christmas bakın Xmax'e Xmas diye yazıyor 2022. Şöyle bir ekran çıkacak karşınıza. Onları tek tek göstereyim.
Arkadaşlar bakın burada şu an önünde görmüş olduğunuz gibi sarı böyle şey yapılmış. Nasıl söyleyeyim? Süslenmiş bir vaziyette. Açmanız gerekiyor bunu. Bunu 3'ten önce yapmazsanız ilk günü kaçırıyorsunuz. Burada tıkladığınız zaman şöyle bir ekrana dönüşecek. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar açtım. Böyle yeşilli falan bir resim çıktı burada. Bu açtığınız anlamına geliyor. Bakın ilk günü ben burada geçtim. Böyle 24 gün boyunca lütfen yapalım bunu. Şimdi hocam ben bilgisayardan giriyorum. Ne yapmam gerekiyor derseniz dediğim gibi videonun açıklamalar kısmına ben etkinlik linkini eklerim. Bakın bilgisayardan girenler için arkadaşlar belki telefonda uygulaması yoktur ama herkes de var hemen hemen. Bilgisayardan girenler etkinlik sayfasına tıkladığında zaten buraya yönlendirecek arkadaşlar sistem. Sistem buraya yönlendirdikten sonra bunun üzerinden tıklayacaksınız. Etkinlik sayfasına tıkladığınızda arkadaşlar giriş yaparsınız sağ üstten. Ben girdim. Bakın hesabımda şu an açılmış vaziyette. 24 gün boyunca deneyelim. 1,5 milyon dağıtılacak. Arkadaşlar beraber ödüllere bakarız. Ben şuradan bir etkinlik detaylarını bir okuyayım arkadaşlar. Çünkü hızlı bir şekilde bu videoyu hazırlıyorum. Bir bakayım ekstra bir durum görürsem onları da ekler videomuzu sona erdiririz. Arkadaşlar baktığım zaman ekstra bir durum görmedim. Yani böyle bir şart falan. Bir şart falan yok. Direkt kutuları açın diyorlar. Bu arada ilk 10.000 kullanıcıya 50.000 dolar dağıtıyorlar. Kişi başı 5 dolar. Onu da arkadaşlar videonun açıklamalar kısmına eklerim. Yani 5 dolarlık ödül bonusu diye. Yeni üyeyseniz, yeni üyelik açacaksanız eğer bitmediyse değmez diyorsanız size kalmış. Noel karşılama hediye bağlantısı diyor. Hemen şöyle göstereyim bunu sizlere. İlk 10.000 kişinin dolmuş mudur bilmiyorum. Çünkü global arkadaşlar borsa biliyorsunuz. Yani her gün binlerce belki kayıt alıyor. Burada telefon numaranızı girip arkadaşlar şuradan bakın telefon numaranızı başında artı Türkiye'yi seçeceksiniz sol tarafta. Şuraya başında 0 olmadan numarayı yazıyorsunuz. Şurası çıkmadı. Kod al diyorsunuz arkadaşlar. Sonra Open Gift Now dediğinizde hediyeniz geliyor. Yani bu şekilde hediye alabiliyorsunuz. Bunu da eklerim. Denersiniz yeni üyeyseniz. Gelirse arkadaşlar bizim için ekstra bir kazanç olmuş olur. 5 dolar. Bunu da söylemiş olalım. Etkinlik bu kadar. Gece 3'ten önce lütfen arkadaşlar herkes tıklamasını yapsın. Yani ben de dediğim gibi hasta olduğum için tanıtamadım ilk gün. Zaten çok fazla tanıtan kanal da yok. YouTube'da videosu bile yok arkadaşlar doğru dürüst. Bu şekilde 24 gün boyunca tıklayalım. 24 gün sonunda ne ödül alacağız ben de merak ediyorum. İnşallah 1-2 dolar vermezler. İyi bir para verirler arkadaşlar. Hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Bol kazançlar.